Elektriğin, çiftçinin kullandığı elektriğin de aynı mazotta olduğu gibi sübvanse edilmesini sağlayacağız. Böylelikle e, derdimiz çiftçinin ürününün para etmesi. Çiftçinin ürünü para ettiği andan itibaren piyasanın canlanacağını biliyoruz. Çiftçimizin düğün dernek yapacağını, alışveriş edeceğini, kahveye gittiği zaman gene eski günlerdeki gibi arkadaşlar oturanlara benden bir çay demesini bekliyoruz. Bunu çok hasretle bekliyoruz. Eskiden benim öğrencilik yıllarımda, işte seksenli yılların başında üniversiteye gittiğimiz zaman Aydınlı olmak variyetli bir ailenin çocuğu olmaktı. Yani ben Aydınlıyım dediğim zaman hali vakti yerinde bir ailenin çocuğu olarak.
Ağaların, beylerin memleketi tabii.
Ha, yani şöyle, hele Aydın'ın yerlisiyseniz hep böyle size öyle bakılırdı. Şimdi bakıyorum Aydınlı olmak biraz e, hani garibanlaşmış Aydın. Yani özellikle çiftçimiz, köylümüz fukaralaşmış. Aydın'daki bu fukaralığın, garibanlığın giderilmesi için elimizden geleni yapacağız. Yani çiftçimizi kalkındırdığımız andan itibaren Aydın'daki tüm sektörlerinde buna bağlı olarak kalkınacağını biliyoruz. Ama önceliğimiz çiftçimiz.